Evet arkadaşlar. Merhaba, şu anda soğuktan dolayı sular donmuş. Şimdi bu suları açmak için bir sıcak su aldık elimize. Bakalım. İnşallah açılır. Evet, şimdi şöyle az az çeşmeye sıcak su atıyoruz üzerine. Bakalım açılacak mı? Şimdi suyun çok sıcak olmaması lazım, yoksa boru veya çeşme patlayabilir. Aç- açılmadı. Sanırım şurada bir şey var. Su vanası var. Bakın. Sanırım buradan donmuştu. Bakın şu vanadan. Sıkıntılı. Buraya sıcak su koymak da sıkıntılı. Patlarsa yapımı çok zor. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi biraz önce gösterdiğim gibi sorunun burada olduğunu düşünüyorum. Şu vanada falan. Şu dirseklerin olduğu bölgelere, plastik boruların olduğu yerlere şimdi biraz sıcak su damlatacağım. Koyacağım. İnşallah düzelir. Bakalım. Şöyle şu dirseklerin olduğu yerlere az az. Şu demirlerin olduğu yerlere başınıza böyle bir şey gelirse koymamaya çalışın. Çünkü demir kolay patlar. Şu plastik boruların şu en çok dirseklerin olduğu yerlere. Plastiğe bir şey olmaz kolay kolay. Bakın şu vana donmuş, açılmıyor. İnşallah açılır. Şöyle. Şu vanaya koymamaya çalışın mesela. Şey vana demişim, saate. Saat demir olduğu için kolay patlar. Şöyle dirseklerin olduğu bölüme doğru, çok da sıcak da olmasın. Yine de şöyle dirsekli bölgelere. Hadi açıl hadi.
Ah be. Bakalım. Bakın hala dönmüyor. Ha, bakın biraz dönmeye başladı. Açılmadı. Su ılık da ondan mı acaba ya? Biraz sıcak mı olması lazım acaba? Patlar diye de korkuyorum o yüzden. Ama bu şekilde susuz da olmaz. Bu suyun bir şekilde açılması lazım. Ne yapacağız? Ben biraz daha sıcak su dökeyim buna. Bir sıcak su alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle çay falan kalmıştı demlikte, onu falan da doldurdum. Sıcak bayağı.
Ama hala buz var gibi. Şimdiki yapacağımız şey burayı battaniye ile falan sarıp sıcak tutmaya çalışacağım. Ha, pardon, parmağım gelmiş. Burayı battaniye ile falan saracağım artık. Yapacak bir şey yok. Gerisi biraz sıcak tutup burayı suyun açılmasını sağlamak.
Artık sıcak suyla olmuyor herhalde. Acaba buralarda mı kaldı don falan ya? Şimdi burayı sıcak bir battaniye. Battaniyeyi ısıtacağım sobada. Sıcacıkken de saracağım şöyle buraya. İnşallah o zaman açılır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle battaniyeyle sardım. Artık bir yarım saat, bir saat, iki saat neyse bekleyeceğiz. Ondan sonra açılmazsa eğer şöyle biraz daha sıcak su dökerim. Sonra tekrar sararım. Artık açılana kadar bu işlevi yapacağız. Eğer sorun toprağın altındaysa artık yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. İnşallah sorun buradadır da bu şekilde bugün bunu açarız. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar şöyle sıcak su getirdim. Yine açılana kadar bu şekilde işlem yapacağız. Bir dakika, kamerayı şöyle tutayım. Şimdi şu dirsek bölgelerine az az şu bölgeye şunu alayım. Şu bölgelere suyu dökelim. Bakın hiç hareket etmiyordu. Şimdi biraz açılmış. Bu da öyle. Şu vanadan, e, vana demişim, şeyden, saatten donduysa sıkıntı. O kendisi açılacak artık. Ona yapacak bir şey yok da. Şöyle plastik boruların olduğu yerlere döküp oralardan donduysa açmaya uğraşıyoruz.
Artık yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz yine. Kapatayım, bekleyelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su açıldı çok şükür. beş altı kez sıcak su koyduk şuralara. Şöyle. Sonra battaniyeye sardım. Ondan sonra en son bir daha sıcak su koydum. Onu videoya almayı unutmuşum. Sıcak suyu şöyle şuraya doğru şöyle boşalttım. Ve sonunda bir anda açıldı. Sesi gelir size zaten, bakın. Evet, çok şükür suyumuz açıldı. Siz de böyle bir durumla karşılaşırsanız şöyle demir yerler olsun, böyle saat olsun, buralara sıcak su koymamak, e, boşaltmamak şartıyla şu plastik borulara sıcak suyu boşaltabilirsiniz. Bu e, içindeki buzların daha kolay erimesine yardımcı olur. Yani kendi kendine bekleyerek de bu havada çözülüp açılabilir ama sıcak su e, daha çabuk açılmasına yardımcı olur. Sonunda suyumuz açıldı. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir hafta on gündür traktör kar yağışı nedeniyle içeride duruyordu. Şimdi bir çalıştırayım. Biraz nefes alsın dışarıda bakalım. Biraz seninle şöyle evin önünde bir tur atalım. Bir hafta on gündür hiç çalışmadım. Biraz bakalım dışarıda nefes al, ne olacak? Hadi bakalım.
Güzel bir tur attık şöyle traktörümüzle. Şu anda karlar erimeye başladı. Çok korkmuştuk sular açılmayacak diye ama çok şükür suyumuz da açıldı. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı da unutmayın ha. Görüşürüz.